Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.
Bugün altı Şubat, binlerce canımızı yitirdiğimiz büyük depremin yıl dönümü. Bu depremin bize acı bir şekilde öğrettiği gerçeklerden biri de taze binalarımızın bile, yeni yapılan binalarımızın bile yıkıldığıdır maalesef. Biz uygulamadaki aksaklıkları biliyoruz. Yönetmelikteki eksiklikleri, nelerin tam yapıldığını, nelerden kaçındığını biliyoruz. Kuracağımız yapıyla emin binalarda oturmanızı ve projelendirme aşamasından zemin etüdünden anahtar teslimine geçen süreçleri belediye olarak bizim de kontrol edeceğimiz bir sistemi sizlere vaat ediyoruz. Ayrıca Talas'ta orta hasarlı ve ağır hasarlı binalarımız var. Bu binalarda da insanları kaderine terk etmeyeceğiz. Ayrıca Talas'ta deprem bölgesi, deprem toplanma bölgesi eksiğimiz var. Bunu da yapacağımız pazar yeri, spor salonu, düğün salonu gibi tesisleri hem normal zamanda kullanacağız, bize bir maliyet olmayacak. Hem de deprem zamanı, deprem toplanma bölgesi ihtiyacımızı giderecek şekilde Talas'ı tasarlayacağız.
Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.